Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün teknohat ile Valorant oynayacağız. Karşılaşma bulunmuştu. Ücretimi kilitleyeyim hemen. Teknohat ile canlı. Teknohat ile Valorant oynayacağız. Hadi bakalım. Ama da var telefonu ya. Alacağız zaten.
Geldi oğlum, solo geldi. Ya. Abi geldi mi cidden?
Abi video dayım.
Oğlum solo geldi. Konuştuk pencereden.
Abi videodayım.
Yazar bak, solo yazdı, camdan bak dedi, arabayla geldi abi. Abi geldi mi cidden? Evet. Konuştuk pencereden.
Hem canlı yayın hem de abinin sesi var. Canlı yayın.
Yazar bak, solo yazdı, camdan bak dedi, arabayla geldi abi. Abi dış kapıya bak. Abi dış kapıya bak. Gah gah kız. Çaf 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 kıs kıs kıs. Nasıl öyle bir şey vardı ya. <laughs> Kıs kıs kıs. Cas cas kli. Neyini çağır diyordu? Nasıl öyle bir şey vardı ya. Şeyini yapmıştık ya. Cas cas kli. Abi adam arabayla uçtu mu?
Neyini çağır diyordu?
Nereye? Avatar şeyini yapmıştık ya. Arabayla gel, dışarısı ne serindi be. Burası yanıyor ya.
Hem canlı yayındaki sesi hem de kendi sesi var.
Abi adam arabayla uçtu mu? Nereye? Buz buz.
Videodaki.
Arabayla gel, dışarısı ne serindi be.
Sistemi dışarı koysan
Burası yanıyor ya. Açık havada buz gibi buz buz.
pencereden bir baktım dışarı oyna.
Ağacı mağacı ışıklandırıyor. Sistemi dışarı koysan sorayım şöyle.
Sorayım
Açık havada buz gibi oynuyor. Canlı yayında
Abi kulaklığı
bu kanalı kurduran bir kanal aç be ya.
çıkardım.
Canlı yayında solo geldi. PUBG oynayayım.
Ve videoya
Video çekip atalım diye. Bu kanalı kurduran adam bir kanal aç be ya.
gitsin diye.
PUBG oynayayım. Video çekip atalım diye. Gel o zaman adam ya. İyidir. Take one Spider-Man ona. Oo sulu böyle. Sulu diyorum ya. Sulu böyle hala orada. Solo geldi diyor. Solo. İyidir. Take one Spider-Man ona. Oo sulu böyle. Sulu diyorum ya. İyidir. Aynı. Su böyle hala orada. Solo geldi diyor. Solo. Aynı. Ne yapacağım? Aynı. Seviyorum kanalı. İyidir. Aynı. Aynı. Solo geldi oğlum boru. Aynı. Abi neredesin sen gelen? Bir dakika. Gel oğlum.
Belki var.
Solo geldi oğlum. Oynarız. Ne yapalım ama sen gelen şu Overwatch'u bekle. Erol'u çekeyim. Solo benim kankam oldu.
Ama Neon.
Oyna. Ne oluyor oğlum?
Lan vuramadım.
Overwatch'u çekeyim.
Allahu Ekber.
Solo benim kankam oldu.
Hemen kaçtım çünkü.
Ne oluyor oğlum?
Allahu Ekber.
Spike A'da düştü.
Ne oluyor up? Ne oluyor arkadaşlar?
Bir düşman kaldı.
Ah ah sıçın.
Sık oğlum sık. Sık oğlum.
Sıkı sık olay. Canı az. 7 o 7.
Abi izliyorum.
Aralarını sık oğlum sık. Sık olay. Nasıl gitti?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ana buradaymış ya. 7 o 7.
Tek tabanca.
Aralarını sarmaya çalışıyor. Abi olamaz böyle bir şey. Nasıl gitti? Bu ana buradaymış ya.
Benimle takıl Neon. Onları maymuna çevireceğiz.
Abi olamaz böyle bir şey. Onları.
Şerif oynayacağım.
Volo da bana vandal atıyor.
De.
Oo. Oh ne güzel. Onları.
Da Ghost oynayayım.
Volo da bana vandal atıyor.
Arkaya bakarım.
Oo. Kanka. Oh ne güzel.
Da Ghost oynayayım.
Yapma yama olsun.
Burada MVP olamazsak gidiyoruz.
Abo oğlum. Oradan izliyor.
Abi hariç MVP'nin dışındaki 3 kişi çıkıyor.
Solo izle bunları. Chat'e bak. Çikolata sütü.
Ya zaten bir maç oynarım ancak.
Abo oğlum. Oradan izliyor. Solo izle bunları.
Ama çok MVP oldum var. Arkaya bakmayı düşünüyorum.
Ha, Fortnite falan oyun.
Spike A'da düştü.
Oo, ondan solo her gün Fortnite'da ben bakıyorum. Fortnite oynuyor solo. Fortnite falan oynuyor. Oo, nereye nereye Jet oğlum, nereye?
Allah Ekber.
Ben bakıyorum.
Allah.
Fortnite oynuyor solo. Gel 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 gel. Nereye nereye Jet oğlum nereye?
Bir düşman.
Lan 120 ne?
Gel. Hepsini biz aldık oğlum neredeyse.
Ve son.
Vur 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 vur.
<coughs>
Hepsi arkadan geliyor oğlum neredeyse. Fortnite'ı Volo'dan iyiyim. Volo değil.
Outlaw alayım.
Volo'dan iyiyim. Hepsi arkadan geliyor.
Outlaw alayım.
Fortnite'ı Volo'dan iyiyim. Volo değil. Fortnite'da Volo'dan iyiyim.
Ya ben canlı yayından bir çıkayım bir saniye. Canlı yayından çıkayım.
Vandal.
Canlı yayın durdurun var.
Ben gideyim o zaman mı? Nereye gidiyor? Böreğe gidiyorum oğlum. Kıymalı börek gelsin.
Nasıl sıçayım ağzına?
Olmaz mı?
A'ya gideceğiz diye attım ben böyle.
Gitme. Hayır red.
Gitme buradan sen olmadan ben buradan sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne yaşa antidepresan. Yalvarıyorum gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Kapı açılıyor.
Kesmiyor ne ilaç. Of. Of. Abi sesim geliyor mu?
Bir düşman kaldı.
Nice shot.
Gözcü C'de düşman görüldü.
Geldi geldi orada da orada. Abi oğlum.
Allah.
Çok kırıldım ben gidiyorum. Ne oldu da oğlum ya?
Allah.
Niye kırdın?
Aa. Enti.
Ne yaptılar?
Ve 4 kill alırsam MVP.
Su böreğini niye kırdınız oğlum?
Tek tabanca.
Sabah bir kıymalı börek alacaksın var ya. Of.
Ben kaçar.
Yiyeceksin abi. Abi Ankara New York'a benziyor ama biraz çöl bir ara. Gel Ankara'ya bir şeyler ısmar. Ben geldim kaç kere. Yeni taraf bak, Gökdelenler bölgesi.
Bakıyorum.
Yeni Ankara, eski Ankara, yeni Ankara bak. Biz yeni tarafına gitmiştik tamam mı? Shorts videolarım var yani Ankara'da. Gittiğimde. Oo, oğlum ne sıktı, önümden geçti. Burnumun önünden geçti mermi. Barut kokusunu aldım ya. O neydi?
Aa!
Adam o.
Görüş kısıtlanıyor.
Bela atarsam MVP. Abi 5 kilo oldu.
Geçemiyorum. Sıkıştım kaldım burada imdat. Her yerden gelebilirler.
Yük kalmadı ki.
Tek ne diyeyim mi? Ne diyeyim? Ben bakamıyorum. Ha bendeymiş oğlum, niye söylemediniz geldi?
Allah belanı vermesin.
A'da düşman görüldü.
Spike bendeymiş. Söylemiyorum. Ben de bekliyorum kuracaklar.
Bir düşman kaldı. Yük
Aa!
Solo Teknohat Hakan abi. Neyi sildi oğlum, tam okuyordum. Of. Su böreği kızdı. Bilen diyor.
Allah Ekber Allah!
Oğlum küfür değil o, evet. Para para. Para demek.
25. 4 kilo alırsam MVP'yim. Oy.
Oğlum yani Bizans şeyi parası demek yani.
Bu arada.
Gibi.
Udi.
Gördüğünüz.
Yok şaka şaka.
Teçhizat lazım.
Bu ne?
Hadi hadi hadi.
<coughs> Bir kilo alayım veya ulti küresi alayım.
Abi Giresun'a gelsene. Orayı o tarafa gel.
Ulti atacağım.
Tekno yarın King Sam ile yayın yapak mı? Yapar.
Pardon.
Ayarlayalım.
Ben kaçar.
Of.
Abi değişik.
Eyvallah. Yağmacı geldi. Mızımız çok akıllı. Akıllı demiyorum.
Bu ultimiz oldu. Çok iyi.
Ha gönderme yapmış yani. Ayarlayalım.
Şimdi eğlenme sırası bende.
O kadar da alamazsın yani, o kadar değil.
Acaba köyde mi ama Tekno? Hiçbir haberim. Oğlum göremiyorsun. Okuldayken falan.
Oo!
Tekno.
Ebesinin alsın artık.
King Sam'i. Yok yazık. Yani. Geldi.
Ayakta kalan son oyun.
O. <coughs>
Yaptım.
Jet de orada abi.
Sarmal bomba buldum. Bir düşman kaldı.
Oo.
Çekildi.
Kazandık abi, kaç.
Çözemez.
Tek tabanca.
Ölmedi.
Odaklandığın iyi oldu.
Odaklandı iyi oldu.
Sıyırmış abi.
Süpermarket. O ne? Süpermarket. Teknohat süpermarketlerine hoş geldiniz. Teknohat peluş oyuncakları.
Abi ister mis.
Teknohat tişörtler, şapka, gözlük ve ekipman.
Teçhizat lazım.
Abi Kars'a gittin mi? Gidemedim ya. Çok uzak.
İster misin?
Bunu alacak var mı? Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam.
E, Y, V, A, B.
Yakın yerlere gittim abi yani.
Abicime spike attım.
Ankara, Eskişehir.
İyi.
Başka.
Şu an sonuncuyum. Oğlum oynayamıyorum ya.
Peluş, peluş değil, peluş.
Oğlum ben kaç kere MVP oldum bugün.
Peluş oyuncak ne oluyor?
Şimdi oynayamıyorum ya.
Ya YouTube engelliyor, ben değil.
Oo. Ananı satayım.
Bay bay.
Oy!
Bir düşman kaldı.
Başka adı yok mu? Para. Abi adı para yani. Para abi. Yani. O ismi kim bulduysa vallahi.
Oy, Cilo F'yi yani Clove'u
Para olur mu yani?
çok
Altın ne oluyor?
iyi aldım.
Altın, gümüş.
Oldum yazmışım yanlışlıkla, neyse. Abicime spike attım. Spike sende abicim.
Lan diyor oğlum.
Ben kaçar.
Tabii gitme zaten. Hele benim paramdan beni hiç gitmiyor.
Bir bu tura bela atarsam MVP.
Hadi hadi hadi.
Deneyelim.
Param ya saygılarım
Allah Ekber.
Düşmanlar A'da.
Düşmanlar.
Çekilin yolumdan.
Ult.
Görüş kısıtlanıyor.
Adamı gördüm ama
Allah Ekber. Oy.
kaçtı.
Yük kalmadı ki.
Bir. Bu bir.
A'da düşman görüldü.
Arka da var.
Bir tarek.
Arka var.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba
Göremiyorum.
Aa!
dolduruyorum.
Abi sıkıyorlar iki kişi burada.
Abi dur.
Yanıyor. Fuat abi yanıyor.
3.
Ayakta kalan son oyuncu.
2, pardon.
Spike A'da düştü.
Pardon.
Ya iPhone mu?
2 kilo aldım. İyi.
Hele beni yakalamayı bir denesinler. Teçhizat lazım. Hızlı hızlı.
Gitme.
Ben kaçar.
Bu silah
Hadi hadi hadi.
uğurlu abicim.
Aynen.
Ne haber?
Ya uğurlu abicim. Aynen. Bildiğin gibi değil. Mermiler
Ne haber? Ne haber?
otomatik gidiyor.
Ne haber, ne haber?
Tövbe ne oldu?
Yazın.
Abi iki tane tüfek falan yapsana, ben direkt alırım. Ona mı tövbe dedim?
B'de düşman var. Hadi bakalım.
Spike B'de düştü.
Abi reklam işte.
Şok ver.
Teknohat yazacak.
Geliyor.
Abi o ne çekti işte.
Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa!
Yenisini al o zaman, ne olur. Neyin yenisi?
Bir düşman kaldı.
Biri gitti. Yük kalmadı ki.
Spike arkada. Aslında gidip kurabilirim.
Cepheye gel. Oğlum Age of Empires, Total War serisi. Strateji oyunları Mısır'ı kaybetmiş. Ömer Şerif Kılıç abi ark eklesene. Siz ekliyorsunuz farklı.
Oy!
Of, belim koptu.
HLL Eyüp Şuur.
Eyvallah.
Lütfen ölmeyin.
Bak bunu at, tamam mı?
Yeni arkadaş edinmek zor. Hızlı hızlı.
Kanalına bunu at. Reklam olur. Teknohat'ta HLL aldım.
Ben kaçar.
Benden olsun.
Teknohat bana helal değil.
Yazdım, benden olsun.
Ben kaçar.
Omna.
Canlı yayında 8 kill.
Hadi hadi hadi.
Random atıyor. Skalıyor.
Ben savaşamam tırnağım kırarım.
Skyloy. Birine random attı.
Ay.
Destek gerek.
Ay.
Destek gerek. Destek gerek.
Ama
Destek gerek, destek gerek. Tamam.
uf olur.
Ben kaçar.
Aa. Sesini mi kısayım?
Ultim hazır.
Anne videodayım, ne alaka?
Savaşamam dedik yani Ufuk'ta bir de içinden geçiyor insan.
Dolduruyorum.
Kapıyı kapatmam gerekiyor.
Cepte savaşçıysa ben savaşamam.
C'de düştü.
Hı.
Bir şey diyeceğim, ben niyeyse sürekli bu abiyle oynayasım var.
Titreşti.
Kral.
Şapsiz savaş.
Allah Ekber.
Paşa niye savaşsın? Paşa yönetiyor. Normal asker.
AFK Base.
TR Madara abi.
Tamam.
Sinema Madara.
Hey. Ready. I wait. I'm ready. I'm ready işte. Bir şey işte.
Hadi hadi hadi.
4 kişiyiz. Bunları 4 kişi.
Ben kaçar.
4 vs
Hızlı hızlı.
4. Yapıyoruz abicim.
Abi bir tane yönetecek beyin lazım yani komutan baş giderse yani emir komuta sistemi var abi paşa.
Şimdi onlar da bak almışlar. Ben de
Yani paşa mı orada
judge aldım.
Ben kaçar.
Gelin indirmeyin.
subaylar mı savaşacak? Subaylar da tabii yeri gelince savaşacak oğlum.
Öncelikli şeyleri yönetmek yani oldu.
Şu an öyle bir şeyler yaptım. Aa!
Abi arkadaş Barış abinin bayrağı değil mi?
Bu taraftan ben kaçar.
Arkadaki S2G.
Böyle attım işte.
Solo var ya, Solo Stüdyo. Onunla beraber gittik, İstanbul'dan aldık. Şeyi vardı. Geldi. 99 Jet.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
99.
Hadi hadi hadi.
Hı.
Geldi senin.
Oğlum Yusuf. Yusuf.
Nice.
Gözlemleri not almayı unutmayın.
Siraç.
Parçalanıyor mu?
MVP.
Oğlum ne oluyor? Sulu börek iyice gitti, sen uyu.
4 kilo alıp MVP olmam lazım.
Uyu uyu.
MVP yarışı değil.
Uyusun da büyüsün.
Bunu alacak var mı? Olmaz.
Değiş abicim.
Olmaz.
EYB abicim. Bu abi ne sürekli oynayasım var. Abicim diyesim var. Niyeyse kendi abim gibi gördüm bu abi.
Ola, halo, hola. Amasya.
Aa, bir şey yapayım dedim olmadı.
C'den.
Çıkmasaydım onu indirirdim ağzına sıçardım ben.
Ayakta kalan son oyun.
Ama sıktım neden?
Of bela aman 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 kim geliyor? Aman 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 kim geliyor?
Leon'un adamsın. Aman aleykümselam. Abi senin 3'te duruyor mu duruyor?
Bu turu alman zor
Kullanamıyorum.
dedim ben sana.
Teknohat yarın neyi düşünüyorsun?
End.
E-Futbol 24 var, RTX, Minecraft var.
Aman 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 kim geliyor?
Ne bileyim ama
Ha adam öldü enayi. Ne ölmedi lan? Öldürmeye çalışıyor adamı.
Bu yarının son
Ay.
şeyler.
Bu son tur. Ready'deyiz. Hadi hadi hadi.
Lütfen.
Verimli kullanın.
Şey ya. Ben de mi operatör alsam?
Ben kaçar.
Ay Spider-Man yok çünkü bilgisayarda yer yok. Overwatch testini yapabilirsem onu sileceğim ama Spider-Man'i bile yüklesek yani o yarına değil bir gün sonra yapıyor.
ABC. Aa! Evet gerek yok. Uğurlu abicim, uğurlu biliyor musun?
Yapabileceğimiz imkan
Uğurlu uğurlu abicim.
çok
Ben kaçar.
Oh, bir gün daha şey yapıyor abi. Yapma bana o.
Abicim 8 kill almış.
Kafa gitti. Bum bum bum. Kafayı abi ne yaşıyorsun?
Rinna rinna rinna.
Chat'i okumayacağım ya. Chat ne yaşıyorsa yaşasın abi. Beni de alsam ultim geliyor.
4 kill alsın.
Alsam ultim geliyor. Kapıyı açıyorlar.
Oh.
Yük kalmadı ki.
Aa! Ben atmam gerekiyor. What the fuck?
C'de düşman.
Ben gitmiyorum, vazgeçtim.
Bekle bekle.
Gidiyor herkes.
Koru beni, koru beni.
Tarek gitti.
Abime korumam lazım.
Koru beni.
Ultim hazır. Alarm botu çıktı.
Ultim de hazır.
Sarmal bomba yolda.
Basıyorum, basıyorum, basıyorum uşağım.
Başladı.
Basıyorum.
Sarmal bomba yolda. Çekilin yolumdan.
Çekilmiyorum yolundan.
Aa! Orospunun doğurdu.
Ne oldu orada Guardian yakalanacak.
Nasıl alıyor orospu çocuğu?
Üçünü kaptım.
Abo!
Çantada keklik.
Hile. Oç.
Bombalarım var, bombalarım var.
Evladı.
Sarmal bomba çıktı.
Hile.
Sarmal bomba çıktı.
Çözemez.
<coughs> What the fuck?
Çözemez ki, çözemez ki. Na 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 na.
What the fuck? Abicim. Bela atarsam MVP'yim.
Hızlı hızlı.
Bak. Maç bittikten sonra kariyerimi göstereceğim. Bugün 4-5 kere MVP oldum. Sonra troll, bir maçta trolledim. Bir maçta, iki maçta oynamadım. Bir maçta böyle iki tane maçta sadece short oynadım.
Abi yarın saat 3-4 gibi yayın açar mısın? Ben de gelirim abi.
Sonra biraz kötüleştim.
Yarın 3-4 gibi yayın açar mısın?
Sonra biraz kötüleştim başladı.
Ben de gelirim. Yarın 3-4 gibi yayın açar mısın? Yarın 3-4 gibi. Aynı şeyleri niye yazıyorsunuz? Yarın 3-4 gibi.
Amanı sikeyim orospu çocuğu.
Gözcü niye buraya abi? Gözcü buraya dur. Biraz döneyim.
Alın size.
Nereye girdi oğlum bu ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
İşte 130 vurmuş. Ahmet Hoca of.
Tamam kanka.
Burası iyi güzel de ölüp bitecek kadar
Başlıyorum abicim.
Bir efsaneydi, bir
da değil.
Baş.
efsaneydi senle beraber olmak.
Bela attım MVP.
Orayı savunmak.
Bunlar bela atarsın diyenler.
Saatlerce hep yanında kalmak.
Hem de indireceğim bak.
Bir efsane.
İzleyin. Herkesi indireceğim. Tak tak 2.
Hadi hadi hadi.
Tak tak 3 4. Bela. Allah. Maç başladı ben de. Of.
Bir atıyor.
Ama olmadı abi. Aa! Ananı sikeyim ben senin.
Abi tarihçi, tarih kanalları.
Ondan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi dibime kadar gelmiş ya.
Spike yerleştirildi.
Hiç mi fark etmedi?
Ben kaçar. Biri düştü. Vefa.
Helal.
Abo. Su böreği. Abi ciddileşti.
Bak orada arkaya gidecektim. Yanlışlıkla öne gittim.
Rolex.
Allah belanı versin.
Oo, selamünaleyküm aleyküm selam.
Yanlışlıkla öne gittim.
Üstünüze düşeni yapın da
Oo, arkamda uyudu geldi ya.
Ben bu sefer Baki almayı düşünüyorum. Ha.
Ben bir saatte de geldi oğlum. Bir saat.
Belki ben de oynarım.
Nasıl enerjini
Ya oğlum. MVP olayım ya.
Ya.
Kaç kere MVP oldum ben? Abi de bir iki maç durup gidiyorum ya.
Sola ben
Genelde heyecanlıyım.
daha gelmedi. Evine gitti abi. Şey yaptı. Pencereden. Oo, hoş geldin dedi. Oo.
Bu sefer ben de
Abiş uyuyor mu? Uyuyorum ya. Abiş gidip
Al nereye sikeyim orospu çocuğu. Ananı avradını am gelmiş.